Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne oynuyoruz Elif?
Yemek var, içmek yok.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız burada Elif? Yani önce bitiren iki puan alıyor. Sonra bitiren bir puan alıyor. Eğer ben yemeyeceğim bırakacağım derseniz sıfır puan, yani iki puan siliniyor ya da bir puanı. Su içerse diğer puanları da iki puan siliniyor. Öyle bir oyun. Biz uzatmadan, sözleri uzatmadan videoya geçelim. Şimdi ilk başta ne yiyelim Elif?
Gofret.
Tamam, ilk başta gofretimizi yiyeceğiz.
Hayır. Lokum.
<laughs> Ay, Elif seç artık ama yani videodayız.
Lokum.
Tamam artık. İlk başta lokum yiyeceğiz. Ben başladım. Hmm, çok kuru. Elif lokum sevmiyor ya, yiyemiyor. <laughs>
Bırakıyorum.
Aa, Elif.
Bırakıyorum.
Ben yedim.
Ben bırakıyorum.
İki puan yazalım bana, Elif'e sıfır. İki, sıfır. Devam.
Başlayalım.
Hmm. Şimdi?
Şimdi şundan başlayalım.
Hmm.
Yapıyorum.
Evet hadi ya.
Yemiyorsan bırak.
Arkadaşlar. Bir saniye. Elif. Hı? Düştü, hile yapmam. Hmm. <laughs> Onlar bir de yutmak var arkadaşlar. O lokum yumuşak olduğu için yutulmadığı için ikinci turda yuttum yani. Şu an Elif'in bir tane sıfırı var, benim full yok arkadaşlar. Ayağım bir şey kaybetmedi. Sıfırla başladı, sıfırla devam ediyor. <laughs> Neye gülüyorsun?
Onlar böyle yutmak var. Lokum yumuşak olduğu için yutamadım. Tamam mı?
Hmm.
Ben teker teker yiyorum ki daha çabuk yutulsun. Videoyu kim çekiyor derseniz biz oraya telefonu koymuşuz, yüksek bir yere çekiyoruz. Hmm. Hmm. Yutulsana. Daha iki tane var. <laughs> Arkadaşlar bakın. Bununla devam edelim. Aa, onlar büyük ya, büyükleri sona bırakalım.
Hmm. Hadi bundan başlayalım.
Arkadaşlar sizi unuttuk sanmayın. Biz şu an challenge yapıyoruz.
Ben başladım ya. <laughs> Hey, onu sür.
Onu da bitireceğim en son. Ben kendime bir puan yazmışım yani. Bunu bitirmek zorundayım. Arkadaşlar Elif'i geçmem lazım. Hmm. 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 Arkadaşlar puanı şimdi yazacağız, bekle.
Elif nasıl? Elif videodayız. Düzgün dursana. Arkadaşlar bu Elif bizi seviyor mu, sevmiyor mu anlamadım hiçbir şey. Seviyor musun arkadaşları? Ne? Elif! <laughs> Elif'ciğim seviyor musun? <laughs> Hmm, arkadaşlar o seviyor. Ben sorduğumda da şaka yapıyor. Aslında annem sorduğu zaman evet diyor. Merak etmeyin siz yani. O videolarda şaka yapmayı sever değil mi Elo?
Hı hı.
Bak.
Ama
Bekleyelim. Tamam, bunu ben de bitireyim. Bir yazacağım kendime. Yani güzel gidiyoruz. <laughs> Hep hep tuz oldu.
arkadaşlar
Benim de çok az kaldı yani. Hmm.
bitirmene gerek yok yani.
Hı hı. Kendime bir yazacağım.
Bana iki yaptı.
Sana iki yazacağım zaten. Bir yere düştü. <laughs> Onu yemeyeceğim.
Nereye?
Çabuk yemem lazım.
Hey hey. Bir, bana iki. Sana bir, bana iki. Şunlar ve şunlar.
Görüşürüz. Elif yemediği için bir sıfır var.
Lokma yememiştim.
Bana iki.
Hey bana.
Hayır bana bana bir düzelttim. Elif'e iki. Elif kızıyor sonra.
Şimdi.
Elif bununla devam edelim. Tatlıyla devam edelim. Tat, ağzımız tatlansın. Sonra ben seçeceğim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar özür. Elime gelmişken elim neyim var arkadaşlar? Yok, birisini koyayım. Elif içini açacak da yiyecek de ben kazanacağım. Ay Elif kazanacak da çok var onlara.
Evet.
Oh. Oh. Oh.
Abi, çok güzel.
Oh.
Evet. Videodayız biz. O yere düştü. O sayılmaz. O sayılır.
Hı?
Çünkü yere düştüğü için onu yemiş sayıyoruz. Hmm. Arkadaşlar ağzım kurudu. Acaba su içsem mi ki?
Bitti.
Hmm. Bana da bir.
Abla her şey bir.
Ana yuttum. Hmm. Elif yiyeceğim tabaklarımı öne alabilir miyiz?
Hayır arkaları.
Elif bu, bu sefer ben seçeceğim ama.
Hı hı.
Bana bir, Elif'e yine güzel bir iki. Bir yarışı Elif kazanacak. Hadi tatlılarla devam edelim.
Hayır.
Elif. Bir kere de.
Hayır.
Oy, affedersiniz.
Hayır. Tam.
Ama Elif hadi bir kere daha. Aldım.
Hayır. Hayır. Ben bunlardan bunlar sonra.
<laughs>
Bunlar küçük ya.
Allah Allah'ım. Ama bunlar çok güzel ya. Bunu sonra bakalım.
Hayır. O küçükler.
Benim canım çok su istiyor. İçsem kaybedeceğim. Çabuk git. Ne? Başladı mı? Hmm. Hmm. İstersen iç. Hmm. Hmm. Arkadaşlar sıfır oldu.
Hmm. Bana iki yap, ben yiyeceğim.
Elif zaten bayıla bayıla yer, bana bir sıfır.
Elif şu an önde maalesef.
Şekerleri ye, bitir.
Bunu, bunu en son yerim. Hayır bunu yerim pardon arkadaşlar. Bunu yiyeceğiz. Arkadaşlar.
Videoyu bitir.
Arkadaşlar daha önümüzde üç tane nesne var. Onları da bitirip videoyu bitireceğim, tamam mı? Bunları tabii ki de sizin için bitireceğiz. Elif iki yazdım boşa bak, siler bir yazarım. Arkadaşlar su içersem
İstersen bir yazayım. Bir.
Tamam.
Bir.
Hayır sıfır yiyemedin.
Sen.
<laughs> Arkadaşlar bu nasıl bir çocuk ya? Elif sen video çekecek mi?
Çekeceğim.
<laughs> Seni beklerim ama yemeyeceğim. Bunu yiyeceğiz sıra. Bunu artık jelibon su. Bir kere biz bunu geçen almıştık. Çok ekşimsi. Yine bir tattık. Bu kuru mu değil mi diye kuru. Ama tadı biraz ekşimsi. O yüzden onu getirdik. Bize annemiz hazırlamamıza yardım etti ama videoyu o çekmiyor. Şu an yemek yapıyor. Ses gelmemiş olabilir. Um, tencerede falan pişirmiyor. Böyle el yapımı. Yani o yüzden biz yükseğe koyup çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tamam arkadaşlar. E bunu devam edelim mi canım benim? Hadi ne olur. Neyle devam edeceğiz?
Gofreti.
Öf tamam, bu gofret de gofret yiyelim.
Gofretleri ye, videoyu bitir. Çok çok oldu.
Tamam arkadaşlar. Tamam yapıyoruz şimdi. Ee, başladık artık. Çekişke. Yemedim. Hadi Ero. Sana o kadar iki yazmışım. Bunu da yiyeceğiz. Bunları da diğer videoya bırakırız. Yoksa çok oldu arkadaşlar. Çekişke ikisini de yiyeceğiz arkadaşlar. Hmm, telefon şarjı olduğu için bunları çabucak yiyeceğiz. Biliyorsunuz biz bir, bir videoda her şeyi donatmışlar. Su koyacak yerler bile zor. Ama bizim midemiz küçük olduğu için o kadar fazla koymadık. beş ya da on tanedir yani. O deseniz yani o kadar şaşırmayın. Çok az koyduk. Ero? İkiye almak için uğraşıyorsun. <laughs>
Rabia bitir bitir, çok oldu.
Tamam arkadaşlar. Hmm, bunu yiyince bunu da diğer videoya bırakacağız. Bunu da yiyeceğiz şimdi.
Arkadaşlar yarışı kaybettim.
Mm-mm. Aa. Sıfır.
Bana da.
Sıfır.
Sıfır. Sıfır. Sıfır.
Hey.
Sıfır. Elif hep sen ikilisin ya.
Hey.
Bunları sana bırakalım. Bunu yiyoruz. Bunu artık yemeyeceğiz. Midemiz küçük, doyamıyoruz. Değil mi Elo? Hmm.
Önce şundan başla. Önce bundan.
Acaba pes edip su mu içsem? Bu videodan sonra gidip bir bardak su içeceğim arkadaşlar.
Ben de.
Çok susadım. Ben bundan başlamak istiyorum. Çok güzel büyük ya. Elif'e kırmızı gelmiş. En sevdiğim renk Elif'e gelmiş. Olsun.
Hmm.
Hmm, mükemmelmiş arkadaşlar.
Hmm.
Hmm.
Hmm, çabuk. Hmm, çok acı be.
Hmm, evet hocam ama arkadaşlara da göster bence. Ama elini koyma, tamam mı? Bunları da artık başka bir yere koyarız arkadaşlar. Midem, midemiz küçük olduğu için doyduk. Biz nasıl yemek yiyeceğiz?
Ben yemeyeceğim.
Annem sonra seni ne yapar biliyor musun Ela?
Bilmiyorum. Yem, yemeyeceğim. Yemek yemeyeceğim.
Ben de yemeyeceğim. Babam da kızıyor ama çünkü doydum. O kadar şey, bir de o kadar tuzlunun üstüne taktı. Sivilce çıkarır derler ama inşallah çıkarmaz. Ve videoda gördüm. Ha, araştırırken gördüm aslında. İki kaldı. Bunu hiç yemeyeceğim. Ya da ben arkadaşlar vazgeçtim, bitireceğim. Şu kalbi de bitireyim.
Hmm, abla bir.
Bekle bitireyim. Belki bitirmem. Evet. Arkadaşlar babam yani şey yapmaya gelmişti.
Abone olun. Videolara.
Videoyu bitirsene.
Bana bir, Elif'e iki. Önce şimdi toplamamız lazım. Bir, iki, bir daha üç, bir daha dört. Dört, bir daha beş. Beş, bir daha altı. Benim altı puanım var.
Bye bye.
İki, iki, dört. İki, iki, dört yani sekiz. Sekiz ekle sekize iki ekle. Elif'in on puanı var. Ve kazanan Elif oluyor. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Midemiz küçük olduğu için bu yetmez bize. Güle güle arkadaşlar. İki bardak ya da bir bardak yiyeceğim bu videodan sonra. Like atıp abone olup bildirim açıp yorum yazıp bizi takip etmeyi unutmayın.
No.
Bay bay.
Bye.